Efendim hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber öyle bir çılgınlık, öyle bir delilik yapacağız ki bakalım Gold 3'ten çıkamayan Swecy abiniz Diamond Elo'da neler neler yapabilecek. Bu arada arkadaşlar iki kişiye 1250 Valorant Point çekilişine katılmayı unutmayın. Açıklama kısmına bıraktım.
PG'sleri kurtar.
Yani kardeşim icabında ne kadar Gold 2 olsak da görünüşümüz her zaman bir immoydu, unutmayın. Vallahi maç buldu. Umarım toksik gelmez ya, lütfen ya. Karşıya smurf falan gelmesin ya, lütfen ya.
Hey dokunmayın çok fena ya.
Oo kardeşim yine bu karşı ne böyle ya? Kanka benim rankım karşıya bak, plat 3 benim rankım karşıya immolar falan geliyor ya.
Salak.
Bu hesap bu kadar immolara yükselmiş olamaz ya. Yapacak bir şey yok kardeşim.
Karşıya immo.
Benim level'a bak, benim level'a bak. <laughs> 31 level.
Oldu mu?
Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Videomuzda sponsoru olan Valorant Pazarı'ndan sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Valorant Pazarı ne işe yarar? İsterseniz bunlardan sizlere bahsedeyim. Buradan arkadaşlar gelip kendinize bir skin parasına e-postalı iyon garantili random hesap alabileceğinizi biliyor muydunuz? Ve hatta arkadaşlar e-postalı ejder garantili random hesap, e-postalı yağmacı garantili random hesap. Tabii ki de arkadaşlar bunlarla da kalmıyor. Görmüş olduğunuz gibi e-postalı 10 ve 300 skin random hesap ve hatta arkadaşlar gelip buradan %100 Avrupa garantili 100 ve 300 skinli random hesap alabilirsiniz. Tabii ki de arkadaşlar her fiyat biçimlendirilmesine özgün random hesaplar bulunuyor. Eğer ki mağazanıza asil gelmiyorsa, bıçak gelmiyorsa, deli pop gelmiyorsa, ejder ve yağmacı gelmiyorsa buradan arkadaşlar %100 asil garantili, %100 bıçak garantili, %100 deli pop garantili random hesaplar satın alabilirsiniz. Başında da bahsetmiş olduğum gibi sevgili dostlar her fiyat biçimlendirilmesine özgün random hesaplar bulunuyor. 10 ve 30 skinli random hesap, 20 ve 50 skinli random hesap. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu zamana kadar toplamda 12 adet random hesap videosu yaptık ve almış olduğumuz random hesaplardan bayağı mükemmel şeyler çıktı. Onları da izleyebilirsiniz. Bu videoya sponsor oldukları için Valorant Pazarı'na çok teşekkür ediyorum ve videomuza geçebiliriz.
Dediğim gibi sana
Kanka icabında gene geldi karşıya Smurf abiler, ne yapacağız ki böyle? Furkan bana bir kere kat oğlum icabında. Ya sus Viper ya.
Belki hesap satın almışlar, böyle düşün.
Hesap satın almışlardır. Ben de öyleyim, tamamdır.
Klasik klasik atar mısın?
Kanka şeyde var, bizim jette var, bende yok.
Eyvallah.
Millet bizi zengin sandı galiba kardeşim, baksana bıçağımız bile yok ya. Prizma bıçağımız var icabında.
Bak şimdi şu salak Sky var ya, şuradan bir kurt atayım, onun aklını ben de alayım.
Kanka yapıştır ona şok dartları.
Ha, sen sadece izle.
Kanka bu adam bilmiyorum ya. Kanka oyun B oyunu. Yok burada kimse.
Bebe.
Ne oluyor lan?
Bura bura bura.
Bomba dostum yolda.
Viper burada kalsana.
Kanka Allah'ım nasıl araya aldılar. 80 vurdum kanka bu arada SC.
Açtı yine duvarını ya.
Helal.
Bakmıyorum, kapalı tutuyorum.
Bittimiz.
Geldi be geldi be geldi be geldi.
B.
Bir mi iki mi?
İkisi de burada, ikisi de burada, ikisi de B'de.
Geliyorum.
Tumor.
Deşleyeceğim direkt.
Kanka adam bomba. <laughs>
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ben bir davarım. 30 vurdum. Ghost var şurada. Şurada Ghost var şurada.
Cidden bunlara robust olabilir bilmiyorum ya.
Ha varmış tamam.
Viper adamın yaptığını gördün mü kanka?
<laughs>
<laughs> Yukarıdan bombayı sallayacağım.
Yerleştirildi.
Girdiler diğeri de.
Helal, bombam var bekle.
Ay siz oğlum ya.
Line up bekliyorum Mesut, ben de bir bok bilmiyorum.
Ne diyor kanka?
Kafa açacağım dur lan abi bekle, kafa açacağım dur.
Bir düşman kaldı.
Onu atamıyor.
Atamadı atamadı.
Bunlar kanka, bunlar nasıl bir oyuncu? <laughs>
Görüş sağlıyorum.
Oğlum bunlar nasıl immo?
Oğlum Sage lurk atmış lan, deliye bakar mısın?
Görüş sağlıyorum.
Ya Sova bunlar ne kanka, biz nereye geldik ya?
Seni var ya, yemin ederim ki istesen atamam.
Çok oku.
Aldık mı ele? Yok.
Line-up oynar ya.
Line up oynar.
Ayakta kalan son
80 vurdum. Kanka bilmiyorum ya, çok değişik böyle buralar ya. Ben burayı hala daha kavrayamadım ya. Kanka adam galiba duvara.
Spike yerleştirildi.
Helal oğlum lan.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne oluyor ki ya?
Nerede?
Burada burada burada.
Ben beni koru.
Aldınız aldınız ya.
Kardeşim ne oluyor ki mesela, ben anlamadım ya. Her yerden mermiler, adamlar nasıl oynuyor ya?
Koştu.
Sorry kanka sorry.
Ent ent.
Oğlum adam kanka nereye bakıyorsunuz ama bak.
Oğlum lan.
Bir de aldım diyorum.
Biri bitti. Alırım onu sizin adamda var mı?
Bomba dostum yolda.
Seysa, Seysa dip.
Bir düşman kaldı.
Nice. Öldü öldü. Helal sana.
Hadi kardeşim işine. Var adı ses.
Aynen maybe.
Gelin gelin gelin.
Geliyorum.
Kanka umarım o kurt beni görmemiştir ya.
Helal.
Vuramadım, 40 vurdum kanka. Nasıl vuramadım? Helal oğlum sana.
Kalktım kalktım.
Helal oğlum sana, helal.
Görüyorum full.
Eğlenmeye hazır mıyız?
At ultiyi.
İlk sağım var, ilk sağım var.
Bir öldü, bir canım var.
Spike A'da düştü.
Oğlum Furkan adam zannettim seni.
80 Sky. Mid'de.
Hemen solda Viper.
Orada. Bir düşman kaldı.
Oha!
Nice.
Lan öldü lan. Burada burada burada.
Side.
Tam altında. Hadi oğlum.
Keşke onun sesini vermeseydim. Spike sizi sakin oynayın.
10 saniye. Spike yerleştirildi.
Nice.
Helal be sana.
Begesleri kurtar.
Yani kardeşim icabında ne kadar gold 2 olsak da görünüşümüz her zaman bir
Base alsana da bak.
Van atar mısın Jet?
immoydu, unutmayın. Sola kanka direkt ben uçacağım buradan. Enter almaya bakacağım kanka bir tane. Dur bakayım uçayım, belki vururum kanka bir tane, dur ya.
B var.
Bir oynuyor.
Çanta yolda.
B kalabalık.
Kanka ben öldüm galiba, bilmiyorum da.
Dönüyorlar.
Geliyorlar geliyorlar.
Dönüyorlar oğlum, dönüyorlar.
Hepsini oraya.
Abicim adamlar Amına koyayım, STV'ye dönmüş.
Hoş geldin yavrum. Küfretme işte zındır.
Döndü.
Jeti indi.
119 vurdum ona, ultisi var, kaldıracak kanka adamı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yanlış pik attım ya, yanlış pik attım, çok yanlış pik attım. Furkan böyle bekle, vurdum bence. Yanlış pik attım ya, onu da vurdum aslında.
İzini buldum.
Helal. Ente ente.
Çaktım oğlu ya.
106.
Kanka bir ev yok gibi, bilmiyorum ama. Şu orba alsam mı acaba ya, vururlar mı?
Miş kanka. Drone'u atıyorsun, karışmıyorsun.
Geliyorum kardeş, dur ya.
Spike yerleştirildi.
Helal oğlum Sova. Sova çok güzelsin sen ya.
Duvarım var. Duvar atıp çözmeye çalışacağım.
Görüş sağlıyorum.
A'da düşman görüldü.
Bomba attım ona kanka.
Bir düşman kaldı.
104.
Vurdum onu.
Beklesene, bekle bekle.
Öldü öldü öldü. Çözsene kanka, benim ultim var. Şimdi en sevdiğim kısımlardan bir tanesi geldi kardeşim. Bu adamlar B oynayacak. Benim de ultim var. İyi izle bakalım neler oluyor.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Kalabalık
Bomba dostum.
Can var mı can kanka?
var.
Hesapladığım gibi olmadı bu işler. Niye böyle ya?
Girdi side.
B plant alıyor.
Spike Bir düşman kaldı.
B'yi vurursanız çözün, çözün direkt.
Helal, işte bu kadar.
Av başladı.
Mitimiz.
Ciao. Çanta yolda.
Ah!
İzini buldum.
Yakın geliyor.
Bomba dostum yolda.
Kanka ne oluyor?
A'da birden fazla düşman.
Oğlum adam saydı la. Çok oku. Bileyim biraz.
Niye kırmıyorsunuz ki kurtu?
Güm.
Ah be, onu da vursam ne kadar tatlı olacaktı ya.
Bir adamla line-up'ta.
A'da düştü.
Lan almıyor.
Lan adam gelmiş oğlum ha.
Bekledim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay Furkan.
Yine ben arkadan.
Kanka bu adam nasıl bir işsiz adam? Abi bu adam ne yaptı böyle? Oğlum adam utanmadan A Heaven'da <laughs> A arkasına kadar dolanmış kanka. Buradan buraya kadar gelmiş.
Jet klasik.
Kim sıkıyor?
Yakın var bu arada. Yakın var.
Duydum sanki.
Bak oradaydı değil mi? Buradaydı adam. Dedim kankası.
Ben duymadım ki.
Oynayalım yavaştan.
Kanka ben şu Furkan'ın ghost'unu bir alırsam galiba aldık böyle ya.
Öldürdü abi.
Bilmiyorum da.
Jet yedi benden 2-3.
Attım perdesi
Kimse söyledi mi üste geçti diye? Oha.
Can var mı can?
At ya sen at.
Oyala, vurmanız lazım. Bastı bombaya çözer.
Ay ay. İndi.
Çözemez.
Ayakta kalan son oyuncu.
Koştu adam üstüme.
Şu an çözer.
Yeni düştü öbürü.
Ya kanka.
Bir düşman kaldı.
Helal lan ah be ah be.
Dolduruyorum.
Yedi.
Onu çıkartmayın, çıkartmayın oradan.
Garcınlı var. Garcınlı birisi var.
Yukarıda yukarıda. Atladı.
CTM sağda, burada burada. Helal oğlum.
Yok öldü.
Reyna öldü.
Kanka
Helal.
Bomba dostum yolda.
buraya giremeyiz, buraya giremeyiz, gel gel.
Gardiyanı var.
Ha gerçek öz, devam et ya.
Aa.
Kurmaya bakacağım, korusana.
Helal.
Spike yerinde. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Bekle burada.
Bir düşman kaldı.
Oha!
Tek
Hey.
Bye bye.
tabanca.
Allah.
Woo!
Gardiyan
Odin var evde.
Maya çocuğuyuz.
var, gardiyan var, gardiyan var.
Garcın var arkada.
YouTube Swecy.
Gardiyan al bana.
Nasıl da ama sola kanka, doğru söyle bak, bunlar senin için de al aşkım.
Belli bir düzen oluştu.
Kanka vallahi mükemmel bir maç işte bu.
Jet anlatamıyorsun.
Kardeşim öyle odin modin çekmek bize yarar mı hiç ya?
Teçhizat lazım.
Kanka o Viper'a tek mi attın?
Bayapra kanka tek attım, direkt 104 demiş.
At. Vallahi.
Kardeşim sana Swecy diyorum ya.
Adam zırh çekmeden Odin almıştı.
Hala konuşuyor ya.
Are you big player diyorum da işte kardeşim derimiz are you big player olmuş.
Gel bir oynayalım be.
Bir el aldık hemen seviniyoruz, baksana şu hareketi.
Benim
Ama kanka öldürtmeyin beni bak. One way var.
Kanka bunlar ne ki böyle ya?
Arkaya bak.
Döndürebiliriz, döndürebiliriz.
Öldü adam.
Tamam.
Arkadan.
<laughs>
Sky sarıda muhtemelen.
Can var mı sen?
Aa yakın yakın site'da da. Pardon nokta.
B'de düşman var.
Sky'da oralardaydı, sarıya dikkat.
Bir düşman kaldı.
Bye bye.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ayakta kalan son oyuncu.
Burada.
Spike A'da düştü.
Spike kurman lazım.
Spike bende. Son 10 saniye.
Kanka o körü ben atmış olsam ölürdüm orada ya. Kanka bu silahı bir alabilsem var ya, şu an Aşk-ı Memnu gibi oldum ya.
Silah var.
Geliyor adam.
Açıyorum perdeyi gel.
Kanka çıkamam buradan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Açılmış abi.
Spike A'da düştü.
Oo! <laughs> Haha yalana bak kanka.
İkisi de arka. Hepsi arka açılıyor.
Çanta yolda.
Oğlum.
Gel gel abi boş gel gel gel.
80 vurdum 80.
Nasıl geleceğim?
Kanka artık sayda oynayın ya. Klasik oynayacağım bizim burada.
Bu sonuncusuydu.
Bye bye. Geldi burada burada.
Orada.
Görevin daha bitmedi. Larımı yok edemezsiniz.
Kursan default'ta.
Arkada iki var, arkada iki var. Side önü.
Wall kapandı da backside.
Kanka adam herkesi vurdu.
Oğlum side'da bir.
Adam çıkmış kanka oraya şam maymunu gibi bakıyor ya. 5 şarjör boşalttım üstüne, 5 şarjör.
Ölsen de durmam.
Elinize sağlık kanka.
Saldıranlar kazandı.
Bye bye bye.
Bize bir daha karşı gel.
Yine mi keder ama.
Artık kaç verdi acaba?
Kardeşim bakalım bakalım artık kaç verdi takımımız, hangi ranklar gelmiş.
18 kafi.
Kanka 26 nedir ya? Karşıya maksimum şey gelmiş ya, Diamond 3 gelmiş kanka. O adam da zaten immoydu. Baksana kardeşim, kimler kimler immo oluyor da biz immo olamıyoruz ya. Bu nedir be kardeşim ya?